Evet Cansu, gerçekten eline sağlık. Müthiş sürdün. O tempo neydi öyle? <laughs>
<chuckles> Pilotumun ellerine sağlık. <chuckles> Evet, eee, çok güzel, çok inanılmaz keyifliydi etaplar.
Evet, nasıl geçti?
Eee, cumartesi etabında bir spin attık, eee, ama genel olarak çok çok eğlendik.
Evet.
Bir zaman kaybımız oldu ama bu bizi çok üzmedi.
Evet.
Eee, önemli olan bizim için eğlenmekti. Yine bir derecemiz var. Kategorimizde ikinci olduk. Ben genel klasman mahalli birinci oldum.
Süper, kupayı aldık.
Evet, şimdi ödülümüzü almaya gidiyoruz.
Harika. Ha, kadınlarda birinci oldun.
Kadınlarda mahalli genel klasmanında birinciyim şu anda.
Süper, te- tebrik ederim.
Evet. <chuckles> Teşekkürler.
Ee, peki Cansu, aranızda herhangi bir tartışma, kavga e, oluyor mu? Didişme falan mesela anlaşamadığınız yerlerde? <laughs>
<laughs> Şöyle, aslında Faruk abiyle biz çok uyumluyuz gerçekten. Eee, birbirimizi daha iyi tanıyoruz. Eee, yarış sırasında adrenalinden dolayı ve s-, eee, biraz stresten dolayı, eee, oluyor ama bu şey değil tabii ki, kavga vesaire öyle bir şey değil. Eee, o çok normal bir şey.
Normal.
Hı hı, tabii tabii.
Motorsporlarında olur böyle şeyler.
O, o bile eğlenceli. Onun haricinde hiçbir problemimiz yok tabii ki, her şey yolunda.
Güzel. Harika. O zaman tekrar olmaz tabii ki.
O olmazsa olmaz ama asıl eğlencesi orada. <chuckles>
Kesinlikle. O illaki olacak. O olmadığı zaman başarı gelmez zaten.
Mutlaka. <chuckles> Kesinlikle strateji çok önemli.
Peki, e, çok teşekkürler. Eline sağlık ve başarılarının devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi o
Abi çok e, keyifliydi her şeyden önce. E, federasyona teşekkür ediyoruz. E, kulübe çok teşekkür ediyoruz. Güzeldi. Bir tane hız cezası yedik. O tatsız oldu biraz.
Öyle mi?
Etap içinde. Aynen fark etmedik. E, onun dışında yarış çok keyifliydi. Etaplar güzeldi. İlk gün bir iki etap iptal olunca biraz aslında e, gereksiz bir yorgunluk oldu bizim için. Yarışamadık ama onun dışında rakiplerimiz çok iyiydi. Rakiplerimizin arabaları da çok güzeldi. E, beklediğimiz, olmak istediğimiz yerdeyiz. E, Cansu'ya çok teşekkür ediyorum. No, yol notumuz günden güne daha fazla oturuyor. Pro Servis servisim Doğan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir servis verdiler. Bize özel geldiler sadece bizim için.
Çok iyi.
E, güzel etaplar. Sonuç güzel bizim için. Memnunuz.
Hızlı etapları mı seviyorsun? Daha çok vıdı vıdı etapları mı seviyorsun?
Ben normalde toprakçıyım. Toprağı çok seviyorum.
Ha.
Asfalt bana çok uygun değil. Yani çok daha düz geliyor. Aracımız da bizim toprağa daha uygun. Yani hızlı bir araç değil. Ama vıdı vıdı olan yerlerde daha başarılı bir araç.
Daha başarılı.
E, ben de orayı sevdiğim için orada daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz.
Evet.
Ama asfaltta da kötü değiliz. Derecelerimizden şu anda çok çok mutluyuz.
Topraklar geliyor. Az kaldı artık.
Evet, evet çok mutluyum. Topraklar bir gelsin. O zaman e, inşallah daha güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Başarının devamını diliyorum.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.